Bir tane daha var.
Ha.
Ee, trafikte kızmış Emin Alper.
Ha evet.
Bak korna çalacağım şimdi ha. <laughs>
Ee, ne zamandı bizim şeyimiz, premierimiz? Ocak, on üç Ocak.
on üç Ocak. on iki Ocak. on üç Ocak.
Evet, üç ay mı olmuş?
on iki Ocak.
Evet, on iki Ocak'ta premier, premierimizi yaptık. Ee, işte üç ayı tamamladık gibi. Ee, henüz bir değişiklik yapmadık oyunda, e, ama yapacağız. Yakın zamanda küçük bir revizyon yapacağız. Ee, ama onun dışında çok önemli bir değişiklik yapma ihtiyacı ben en azından hissetmedim. Zaten çok fazla prova yapmıştık. Ee, dolayısıyla yani oyuna çıktığımızda bayağı hazırdık. Ee, ama tabii insan izledikçe zamanla işte sarkan yerlerini falan biraz daha iyi keşfediyor. Dolayısıyla tam da şu zamanda bir ufak bir revizyon yaparak yolumuza devam edeceğiz. Ee, iyi başladık. Seyirci tepkisi de gayet iyiydi. Ee, güzel de eleştiriler aldık. Fakat ben bir süredir oyunu izlemiyorum. O yüzden siz cevap verin buna. Nasıl gidiyor? Ee,
Hocam ben de bayağıdır yokum. <laughs> Gelemiyorum oyuna.
Siz yoksunuz diye sorun olmaz diye düşündüm.
<laughs> Yani aynen. Benim lafları Erdem söylüyor o yüzden.
Benim o, o sırada benim söylemem gerekenleri de Derya girip söylüyor, kafasını uzatıp.
çok güzel.
Biz bayağıdır değiştirdik oyunu. O yüzden de <laughs> Emin Hoca şimdi bazı değişikliklere gidiyor. <laughs> Bence güzel gidiyor. Ee, yani seyirci tepkileri de güzel. Biz de bence çok, yani ben çok keyif alıyorum yani. Bence hepimiz keyif alıyoruz. Değil mi Erdem?
Evet.
Değil mi Derya?
Evet.
Evet. Evet.
Ee, yani öyle çok keyifli ekibiz, sürekli goy goy. Şamata keyifle ee, oynuyoruz yani.
Bence var. Ee, ama benden önce Erdem belki Emin Alper'in sinema filminde de çalıştığı için o önce bir şeyler söylemek ister.
Var var, olmaz olur mu?
O farkı daha net biliyordur.
Ya da en son ben söyleyeyim hadi. Doğru cevabı ben biliyorum ya.
<laughs>
Ben sana söz hakkı verdim.
Evet, peki, öyle, <laughs> peki tamam.
<laughs>
Ya da sen bir şey söyleyecektin gibi.
Sen konuş.
İyi peki şey.
Ya da ben konuşayım.
Bunun, bunun cevabını ben de merak ediyorum.
Tamam buyur.
Hadi sen konuş.
Şey tabii ki e, oyun dili olarak e, sinemada çok daha ufak e, oynuyorsun. Çünkü kamera burana kadar giriyor. Şuran oynasa kocaman gözüküyor. E, doğal olarak o alışkanlıkla e, hoca da hem oyun dili olarak hem ses olarak e, bir de mikrofonla oynadığımız için çok daha ufak e, oyunlar talebinde bulundu. E, o da bizi başka bir yere götürdü. Bu da zaten seyirci tarafından çok değişik ve güzel karşılandı aslına bakarsanız. Yani öyle büyük büyük oynayıp bakın şimdi orada ne oluyordan ziyade çok daha ufak ve zaten yaptığı rejiyle de e, hani bu çok sinematografik bir tiyatro e, eleştirisini de karşılığını bulmuş olduk gibi bir şey. Yalan mı söyledim?
Yok yok.
Yok doğru.
Ben çıkayım isterseniz.
Hayır estağfurullah.
Acelem varsa.
<laughs>
Yok, ben öyle oynuyorum gibi geldi.
<laughs> Seni
Yo.
<laughs> Öyle bir...
canlandırdı.
Yani bir tek Erdem çok bağırıyor oyunda.
<laughs>
Onu da mikrofondan kısıyoruz.
Ee, ben de şöyle söyleyeyim. Yani aslında tiyatro yönetmenleriyle sinema yönetmenleri arasında genel bir ayrım da yapabiliriz gibi. İlk bakışta yani şöyle hani oyunculuğa e, daha tiyatro yönetmeni daha önem veriyor gibi ilk e, ağızda öyle bir şey söyleyebiliriz ama sanki bu doğru değil. Yani şöyle söyleyeyim. E, oyuncunun alanını kısıtlayan tiyatro yönetmenleri de gördüm, biliyorum. Yani hem çalıştım hem e, oyunlarını izledim yani işte. Ya da oyuncuya çok büyük olanak e, tanıyan e, sinema yönetmenleri de gördüm. Yani illaki bu tiyatroda oyuncuya daha fazla alan tanınır diye bir kural işlemiyor. Emin öyle sinema yönetmenlerinden. Yani oyuncuya çok fazla e, alan açan, oyunculuğunun filmindeki önemli öğelerden birisi olmasını isteyen bir yönetmen. O yüzden öyle bir tiyatro çalışmasına gireceğimiz zaman da ben o anlamda şeydim, rahat, içim rahattı bir oyuncu olarak, yani bir alan tanınacak bana diye. Öyle de oldu. Ee, genel olarak rahat geçti. Bazen şunları söyleyebilirim, işte onu daha önce de söylemiştim ya. E, oyuna iki ay kala bile böyle çok sabitlemek istedim ama detayına kadar. Yani sanki onu biraz sonra kayda alacağız ve sonra kurgu masasında Emin hani pişman olmak istemeyeceği kadar hani sabitlemek istediği anlar oldu ama evet, ama belki de o an gerekiyor da biz de çok dağılıyorduk atıyorum belki o haftaki provalarda.
Kelimesi kelimesine. Tabii. Ama bizi çok rahatlattı bu durum ya. Ben ilk oyunda falan çok rahattım bunun için yani. İyi ki de öyle oldu diyebilirim yani.
O yüzden de bütün oyunlarda kelimesi kelimesini şu an.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet Erdem.
Evet.
Yönetmeni değil de hani Emin'in yönetmenlik bakış açısıyla ilgili bir şey söyleyebilirim. Ee, o böyle her şeyi denemeye çok açık olduğu için e, biz e, oyunculuk biçemi olarak diyeyim, e, kimi zaman çok esnek olduğumuz ve çok denediğimiz yerler, alanlar oldu. Yani mesela daha natürelist bir şekilde yaklaştığımız, sonra daha böyle gr- groteske vardığımız, e, neredeyse böyle kimi zaman tiplemeye kayan, e, daha böyle karikatüre kayan e, pek çok e, yöntemi denedik aslında sahneler içinde. E, o da onun istediği bir şeydi. Hani görmek ve en uygun olan şeyi yakalamak için. E, o da bizim işimize yaradı. Hani belki bunu bir e, bir tiyatro yönetmeni yapmazdı, bir e, sinema yönetmeni yapardı. Sinema yönetmeni yapmazdı, tiyatro yönetmeni yapardı. Hani o öyle yapar, bu böyle yaparı bilmiyorum ama hani onun bizi e, bu alanda zorladığı ve denemeye teşvik ettiği çok yer oldu. Bu da çok güzel bir şeydi.
Evet.
Yani hani e, sinemada gördüğümüz, karşılaştığımız şey daha doğal bir üslup ve daha daha gerçekçi ve psikolojik gerçekçi oyunculukken burada aslında belki de pek çok insanın aklında olabilecek, ha evet bir sinema yönetmeni yine benzer bir yaklaşımla başlar denilecek şeyi o yapmadı.
Hı hı.
Mesela bence bu hani bence iyi bir şeydi. Hani günün sonunda biz Yine oraya evrilmiş olabiliriz. Hani öyle olmadı ama öyle olsak bile bunları denemek bize bir çeşitlilik kazandırdı.
Hı hı. Senin eklemek istediğin bir şey.
Aslında ben de buna benzer bir şey anlatmak istedim. Emin özelinden böyle bir, e, ayrım yapmaya evet bence, e, fark var dedim. E, tiyatroda genelde yönetmen mizanseni ya da rejisini kurduğu şeyi bir kalıp üzerinden, e, oyuncunun oraya çok uyumlanmasını sağladığı için, e, öyle bir talebi oluyor. E, ama Emin, e, kafasında kurduğu dünyaya, e, bu hikayeler ve bu karakterler üzerinden, e, daha çok oyunculardan alarak şekillendirdi. Kafasındaki şeyleri, e, çok net ve, e, fixlediği, özellikle tercih ettiği şeyler vardı. Biz onu çok sonra da anladık. E, oyun çıktıktan sonra bütününde görünce anladık. E, ama oraya kadar, e, bence dördümüzün de çok fazla, e, özgürlük ve deneme alanı vardı. Biraz da, e, bizden çıkan durumları şekillendirmek üzere, e, de kurdu. E, o da çok keyifli bir çalışmaydı.
Bir de son bir şey söyleyeyim ben. Çok güzel konuştun. Ee, şey, e, kurduğu bir hayal vardı ve e, bir sürü bir şeyler geldi. İyisiyle kötüsüyle. Ya bence mesela muhteşem espriler vardı. Hiçbirine e, şey yapmadı. İmtina etmedi mi denir ona ya da yüz vermedi. Yok yani tamam burada seyirci gülebilir. Evet birçok kişi evet bunu isteyebilir. Ben bunu istemiyorum. Bu hiç buraya gitmiyor. Bu burada dursun. Evet güzel. Size başka oyunlarda <laughs> yaparsın ama benim kurduğum hayalde bu yok deyip hiçbir tanesine yüz vermeden kendi hayalini ya da kendi kurduğu dünyaya e, çok sağlam şekilde bağlı kaldığı için bizi de çok e, sürükledi oraya ve çok yani orta, o tarafta çok sağlam bir lokomotif oldu bizim için. O yüzden hepimiz ortak bir dili çok rahatlıkla konuşabilir olduk. Uygun mu hocam?
Çok güzel konuştunuz.
Teşekkür ederim. Derya bir şey söylemek istiyordu da.
Hocam mavi size çok yakışıyor.
Sağ ol canım. Sağ ol canım.
Erdem?
E, bence de, bence de.
Hı, hayatımda gördüğüm en iyi.
Sadece mavi değil,
Maşallah.
Tamam abartmayın hadi.
bütün renkler. Bütün renkler.
Maşallah hocam.
Saçlar çok güzel
Maşallah hocam.
Dünyanın bütün
hocam.
Çok
Pro,
renkleri hocam.
güzel.
pro, provalarda da böyle yapıyorlardı.
Evet. Çok iyisiniz hocam.
Lütfen metne sadık kalalım.
Bütün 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 filmlerinizi izledim hocam.
Metne sadık kalalım arkadaşlar lütfen.
<laughs>
Evet.
Ee, en son öyle yani galiba genel provada, e, gösteriye çıkmadan iki gün önce onu deneyimledik gibi oldu aslında. Ee, öyle bir pratiğimiz hiç olmadı. Bence hepimizin kafasında da öyle bir soru işareti vardı. Dekor işin içine girdiğinde ya da barkovizyon girdiğinde nasıl uyumlanacağız gibi benim açıkçası biraz korktuğum bir durumdu. Ee, ama hemen uyum sağladığımız bir durum oldu galiba, değil mi?
Evet. Yani şey, benim için bazı zor olan yerleri, anları var.
Tabii tam çünkü ekranla senkron oynaması gereken tek sahne, yani en önemli sahne seninki o yürüyüş.
Evet, yani o bir tane köprü sahnesi var işte, sürekli akan ve benim işte hani böyle yürüyormuş gibi yaptığım.
Ve Derya'nın.
O sahnede, e, benim zorlandığım yanlar oluyor, e, kimi zaman. Çünkü her gün aslında aynı yerde aynı durakları vermediğin için ve ekranda, e, ekranın bana aslında nasıl söyleyeyim, yani bulunduğum konum dolayısıyla çok fazla kopya alamıyorum oradan. E, çok fazla görmüyorum. Yani görüyorum ama tam olarak ne oluyor, ne zaman bitiyor, ne oluyor çok fazla, e, şey yapamıyorum, dikkat edemiyorum oraya. E, ondan dolayı da kimi zaman böyle bir iki saniye geç, iki saniye erken, bir saniye geç, bir saniye erken olduğu oluyor. Yani tabii bu işin doğasında olan bir şey. Ben de ilk defa deneyimledim. Ama şey, e, yani orada ben aslında bir, e, oyunculuk meziyeti gösteriyor değil de bir şeyi becerebilme, teknik olarak bir şeyi doğru yapabilme kaygısıyla yapıyorum mesela orada. Hani ekranın, ekranın daha statik olarak oyuna yansıttığı şeylerin dışında o sahne özelinde, e, böyle bir zorluk yaşıyorum ben. Bence bizim için çok zor olmadı. Böyle bir iki kere işte doğru düzgün biz kendi başımıza prova almadan önce yaptık. Ondan sonra dışarıda seyredenler de Emin de hani ya bu olmuyor, senkron olmuyor falan dediler. Biz de tamam hani böyle ya bize şöyle bir, bir saat verin biz halledeceğiz
Bir dönem dövdü hatta yani.
Hı.
falan dedik. Zaten o kadar çalıştık. Sonra da hani şu anda yapıyoruz. Yani bir de şöyle, şimdi orada da, e, hani burada iki tane canlı insanın yapmış olduğu bir şey olduğu için hani doğrusuyla yanlışıyla sen kendini ona göre değiştirebiliyorsun ya da o sen eğer bir hata yapıyorsan ona göre kendini düzenleyebiliyor. Hani oradaki gibi bir kaide olmadığı için, hani ekran gibi bir kaide olmadığı için burada her şey değişebilir oluyor ve o da aslında uyumlu olmayı sağlıyor.
Hı.
Bir şekilde uyumlanabiliyorsun eğer birbirini iyi dinliyorsan özellikle. Ama ekran beni dinlemiyor. Benim sürekli ekranı dinlemem lazım ama ben sürekli Erdem'i dinliyorum. O da beni dinliyor ve hani ona göre bir yanlış diye bir şey olmamış oluyor.
Ee, ben e, şey al, yani haber aldığımda oyunu Cem'i biliyordum. Bir tek Gökhan'la Derya'dan henüz haberim yoktu. Ee, tabii ki Cem de etkili oldu.
Ama şey yani Emin'in zaten hani bunu öneriyor olması çok etkiliydi ve Emin'in uyarladığı metnin e, dilini de çok sevdim. Yani Dostoyevski'yi severim ama e, Emin'in onu uyarlayış şekli de çok sevdim. Yani hala Dostoyevski e, yani günümüz işte Türkiye'sine taşımış bir şekilde ama Dostoyevski'nin sesini böyle orada e, titreşimini duyar gibiydin. Hatta bir tirat var oyunda, senin işte o köp- köprü tiradı mı? Ee, ben onu işte Dostoyevski'den bir tirat zannettim. Hatta yeri, ya yeriyle ilgili sıkıntım var. Tam o Dostoyevski'den olduğu için Emin atamamış ama o tiradın yeriyle ilgili bir kendimce sıkıntılarım vardı. Sonra e, romanı tekrar okuduğumda aa, o Dostoyevski'de öyle bir tirat yok, Emin yazmış ama çok böyle Dostoyevski'yen bir tirat yani. Dostoyevski sesi duyuyorsun falan tiratta. E, o anlamda o, e, o sesi çok beğenmiştim yani, o karakterin o sesini vesairesini. E, onu böyle e, şey yapayım, o sesi ben böyle söyleyesim gelmişti, oynayasım gelmişti.
Ben iyi para veriyorlar diye geldim.
Sonra da hayal kırıklığı yaşadı.
Ama veriyorlar.
<laughs> Sonra da paramı aldılar işte.
<laughs>
<laughs>
Gidemiyorsun da şimdi.
Ya.
Ben de daha önce e, Nisan'la farklı oyunlar üzerine konuşmuştum. E, yapamamıştık. E, sonra arayıp Emin Alper'in bir tiyatro uyarlaması olduğunu söylediğinde hemen okumak istedim. Okudum ve oyunu çok sevdim. E, sonra hemen olmak istedim. Ben de ekipten çok haberdar değildim. Bir tek e, Cem netleşmişti galiba. E, sonra galiba başkalarıyla görüşmeden beşimiz bir araya gelip yola çıktık.
<clears throat> Öncelikle tiyatro hikayesi nasıl başladı? Belki ondan bahsetmem lazım. Yani ben üç dört senedir düşünüyorum tiyatro yapmak. Sinema yapmak malum çok zor. Giderek de zorlaşıyor. Hatta Kız Kardeşleri yazarken kafamın ucunda bir taraftan şey vardı. Yani bunu çekemezsem tiyatroya uyarlayabileceğim bir metin olsun diye bir düşüncem vardı ki yani Kız Kardeşleri izleyenler bilir, neredeyse hani iki mekanda geçen bir film. Daha oradan başlayan bir düşünce var kafamda ama bir türlü realize olmamıştı. Realize olması e, Nisan'ın, yapımcımız Nisan Ceren Özerten'in <clears throat> somut önerisiyle geldi. E, tam da bu dönemde bir boşluğum vardı. Yani yeni filme e, sete çıkmadan önce yaklaşık bir yedi sekiz aylık bir boşluğum vardı. E, yani neden bunu değerlendirmeyeyim diye düşündüm. E, Nisan'la birkaç oyun değerlendirdik. Nisan'ın önerisi vardı. E, onlar çeşitli nedenlerle benim çok aklıma yatmadı. Tam bu sürede aklıma nereden geldiğini bilmiyorum. Daha önce hiç yoktu çünkü kafamda. Öteki geldi. Ee, ve galiba e, benim için en meydan okuyucu tarafı bu hikayenin e, bu ikizlik temasıydı. Yani ikizlik temasının sahnede nasıl yaratılabileceği, iki ayrı oyuncu tarafından nasıl temsil edilebileceği fikri bana biraz heyecan verici geldi. Hemen e, Nisan'a önerdim. Nisan metni okudu e, ve uyarlamaya giriştim. Uyarlama çıktıktan sonra da e, etrafımıza işte okuttuk ve olumlu feedbackler aldıktan sonra giriştik hemen.
Ee, yani tabii ki Dostoyevski'nin veya bütün diğer klasiklerin ağırlığı altına ezilmek gibi bir ihtimal var ama e, benim için yani ben o metinlere ölü metinler olarak yaklaşılmasına uzun süredir e, tepki duyuyorum. Sadece onlara değil, yani var olan metinlere de, yani eğer sinemaya bir şeyi uyarlıyorsanız veya sahneye uyarlıyorsanız e, yönetmenin muhakkak bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Hatta Nisan'da da bunu konuştuk. Yani yaşayan yazarların metnini yapmak bu yüzden daha zordu. Çünkü yaşayan yazarlar metinlerine müdahale etmelerini, edilmesini istemiyorlardı. O yüzden benim için daha büyük bir avantajdı e, Dostoyevski'nin yaşamıyor olması. E, yani ben bunu e, çünkü şeyde de gördüm. Hani kendi yazmadığım e, işleri filme, dizi yaparken de gördüm. E, veya uyarlamalara, e, izlediğim uyarlamalarda da gördüm. E, bence en temel sorun uyarlamalarda e, yönetmenin tam anlamıyla onu kendi malı haline getirmemesi bir şekilde. Dolayısıyla benim için de bu uyarlamayı her şeyden önce, yani Dostoyevski'den, e, e, Dostoyevski kadar bunun benim e, sahiplendiğim, benim elimden çıkmış bir metin olması önemliydi. Ve e, tabii ki e, Dostoyevski'nin ruhuna da sadık olmak bir yandan çok çok önemli. Yoksa e, bu hani sadece bir olay örgüsünden ibaret kalır e, adapte ettiğimiz şey. Ben Dostoyevski'yi çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Yıllarca çok Dostoyevski okudum. Onu çok bilen bir yerden ama çok farklı bir şekilde e, uyarlama e, isteği bende zaten heyecan uyandıran e, şeydi. E, hani bunun seyirci nezdinde tepki de e, yaratabileceğini düşündüm. Yani e, sonuçta ortaya çıkan bir kara komedi. Komedi yani. Dostoyevski'nin metni olursa komedi demek imkansız. Mizahi unsurlar var ama komedi denemez. E, ve biz de ortaya bir komedi çıkardık. Bunun bir seyirci nezdinde de belli tepkiler e, uyandıracağını düşündüm ama dediğim gibi benim için başka değişik bir şey yapmak e, çok önemliydi. Dolayısıyla da e, şeye kendimden hep uzak tuttum. Yani metnin ağırlığı altında ezilmek veya Dostoyevski'nin e, ağırlığı altında ezilmek fikrinden hep uzak tuttum kendimi. Yani bir takım taslaklar var kafamda. E, ama e, henüz daha tam net somutlaşmış bir proje yok. Kafamda bir takım taslaklar dolanıyor. Tiyatro metni olarak düşündüğüm bir takım taslaklar. Ama bunun için ciddi bir zaman gerekiyor. Ciddi bir konsantrasyon gerekiyor. Ee, şu an yeni filme hazırlandığım için e, öyle bir şeyim, konsantrasyonum olmadı. Belki filmden sonra bakalım.
Kadın hikayesi olması istediğini biliyorum.
Evet, bir de biz Erdem'le müsait değiliz şu an.
Yani bir de benimle tek kişilik bir oyun düşünüyordunuz ya hocam, onu söyleyelim mi sonra mı?
Ben daha çok kendimle tek kişilik oyun düşünüyorum.
Ha, öyle mi?
Ee, yani oyuncularla uğraşmaktan çok yoruldum artık.
Hocam.
<laughs> Ekrandan akacak.
<laughs> Elim,
<laughs>
Senin yöneteceğin bir oyun işte o tek kişilik oyun dediğimiz o.
e, hocam elimde görüntüleriniz var bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Ha belki.
Hoca bizim yerimize bütün sahneleri oynadı bir ara, biliyor musunuz? O görüntüler var mı? Verebilirim.
<laughs>
İzniniz olur değil mi hocam? Problem olmaz.
Bir önce ben bir bakayım.
<laughs>
Ha.
Yani ilginç bir şekilde sinemadakinden çok farklı oldu. Sinemada ben çok audition yapıyorum. Çok fazla insanla audition yapıyorum. Çok uzun süreler audition yapıyorum. Hatta önce bir kısa liste oluşturuyorum. Sonra bir daha auditionlar falan yapıyorum. Tiyatroda hiç böyle olmadı. Yani hep bildiğimiz oyunculardı, tanıdığımız oyunculardı ve e, roller kafamda bir hemen tık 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 yerine oturdu. Dolayısıyla e, yani hiçbir audition süreci olmadan hemen aradık Nisan'la birlikte oyuncu arkadaşımız ve okeyleştik.
Ee, iki şişe
Erdem'in çok uzun oyuna hazırlık, yaklaşık bir saat kadar oyuna hazırlık meditasyonları var. Ve ne zaman onu yapsa kötü oyun geçmiyor. <laughs>
<laughs> Ama hep yapıyor ama yani.
Ne zaman çok iyi hazırlansa çok iyi hazırlan.
<laughs> Ne demek kötü? <laughs>
Cem de öyle. Yani adam çok uzun hazırlanıyor ya. O ateş nefesleri, ıvırlar zıvırlar. Ya kan ter içine gelip duş alıyorum ben diyor.
Onlar rahat, onlar hiçbir şey yapmıyor. Ee, biz çalışıyoruz, biz daha disiplinli.
Biz genelde muhabbet ediyoruz. <laughs>
Bir de totemimiz var ya.
Aa, yapalım mı? <laughs>
<laughs> Böyle bir ondan geriye saymalı böyle bir şey enerji, işte altı.
on değil, o altı.
altıdan geriye saymalı böyle bir enerjiyi sözüm ona arttırdığı. Ondan sonra da yirmi beş dakikada sahnede <laughs> kapılarının kapılarının beklem şey kapanmasını beklediğimiz bir şey var.
<laughs> Yorulduğumuz.
<laughs> Böyle enerjiyi arttırıyoruz, sonra gidiyoruz. Evet, on dakikayı açıyoruz falan diyorlar. yirmi beş dakika sonra kapılar kapanıyor. <laughs>
Kulis keyiflerimiz var ama beraber yemek yiyip muhabbet etme.
Keyifliyiz, keyifliyiz.
Hoca gelirse kesin cağ kebap gelir. Öyle.
otuz Nisan'da İzmir'e gidiyoruz. Ee,
Haziran belli değil.
Sen Mayıs'ı söyle.
Mayıs'ta Eskişehir'e gittiğimizi biliyorum. yirmi Mayıs olabilir. Doğru muyum? yirmi Mayıs'ta Eskişehir'deyiz. İstanbul'da da iki kere oynuyoruz. Galiba on sekiz Mayıs C K M, yirmi sekiz Mayıs UNIQ'te oynuyoruz. Ee, öyle yani.
Ben de geleceğim.
Eskişehir'deyiz.
O günlere geleceğim, o günler geleceğim.
Var mısın? Ona göre çünkü planlıyoruz ya kendi aramızda.
Tamam.
Tamam.
Şey yaparım.
Değil mi?
Edeceğiz.
Öyle umuyoruz.
Yani zaten Derya'nın üç yıllık anlaşması varmış.
Biz olmasak da o sahneden oynayacak.
<laughs> Yani biz oluruz olmayız bilmiyorum ama.
<laughs> Derya oynayacak yani.
<laughs> Belki oradan revizeyle tek kişilik oyuna döner.
Kim gelmedi diye sormak lazım.
Ee, e, yönetmen arkadaşlarım geldi, gelmedi devam ediyorlar. Ee, evet, Galata da geldiler, gelmedi devam ediyorlar. Vallahi şimdiye kadar duyduklarım çok çok müspet şeyler, çok güzel şeyler söylediler. Şimdi saymayayım, unuturum e, bazılarını, ayıp olur. O yüzden e, ama gelen yönetmenlerin hepsinden çok e, iyi feedbackler aldık.
Tekrar tekrar geliyorlar çünkü anlamadıkları yerler var. <laughs>
Siz galada mı izlediniz?
Evet, evet, evet. Çok da güzeldi bu arada.
Okey.
Ben Deniz'le Ahmet'i izlediğim, e, yani takip ettiğim işlerinden e, tanışmıyordum ve çok beğendiğim iki isimdi.
Film
E, Emin'in dışında gerçekten Emin, Nisan ve Ahmet'le e, Deniz'in varlığı benim için ekstra bir motivasyon oldu.
Evet, evet.
Çok mutluyum onlarla tanıştığım ve çalıştığım için. Her zaman da e, çalışmak istediğim iki isim.
İki, iyi ki böyle insanlar var ya piyasada gerçekten, yani yaratıcı, çok çok mükemmel insanlar ya.
e, yani sahne tasarımı ve ışık dünyasını sinemacılarla birlikte kurduk. Ahmet Sesigürgil ve Deniz Kobanbay. Benim ikisi, ben ikisini de zaten setlerden e, tanıyorum. Hem işlerini e, çok severim, işlerine çok güvenirim hem de insan olarak. Dolayısıyla e, onlarla birlikte çalışmaktan ben de çok mutluyum. Sizin de mutlu olmanızı çok sevindim ayrıca.
E, şeyi de analım, Deniz'i ve Naz'a analım. Yapımcılarımız işte uygun.
Allah rahmet eylesin. İyi insanlardı
Bir de Ömer vardı,
Bu arada
zamanında.
şimdi yok.
Evet, yardımcı yönetmenimiz Ömer.
Ömer de.
e, müzikleri de Okan yaptı. E, Okan Kaya.
Kaya.
Okan'la da zaten daha önce çalışmıştım ben. Yine Okan da aynı şekilde çok sevdiğim hem bir insan olarak hem de müzisyen olarak. Dolayısıyla çalışması çok zevkli ve yaratıcı insanlardan oluşan bir ekip kurduk.
Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
O kadarını da.